Olay, Düzce D-655 Karayolu Karaca Kavşağı'nda bulunan bir ekmek fırını önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ekmek fırını sahibi S.Ö. dükkanın önünde henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı U.Ş. ile kavga etmeye başladı.
Evet, devam. Gidemeyiz, devam.
U.Ş. bıçak çıkartırken S.Ö. silahını çıkarttı. S.Ö.'nün eşi Y.Ö. ise kavgayı ayırmak isterken araya girdi. Olayda S.Ö. U.Ş.'yi bacağından yaralarken yanlışlıkla eşi Y.Ö.'yü de yaraladı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar durumu emniyet ve sağlık ekiplerine haber verdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen ekipler S.Ö.'yü gözaltına alırken yaralı U.Ş. sağlık ekipleri tarafından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Olay sonrasında S.Ö.'nün eşini Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi acil servisine getirmek için yola çıkan DA idaresindeki kamyonet Beyciler Kavşağı'nda araçlara çarptı. Çarpışma sırasında bölgeye 112 acil sağlık ekipleri ve emniyet ekipleri sevk edildi. Kaza maddi hasarıyla atlatılırken silahla yaralanan Y.Ö. olay yerine çağrılan ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Emniyet ekipleri silahlı saldırı ve kaza ile ilgili inceleme başlattı.